Ne kadara satıyorsunuz?
Yedi buçukta satıyorum.
Yedi buçuk.
Yedi buçukta satıyorum abla.
Yani böyle insanlar paket alamayıp sizden tekli bebek bezi mi alıyor?
Ba yok, paket kimse alan yok. Ben paket alıyorum, bir tane paket alıyorum. Buraya açık geliyor. Ablam bez var mı veriyorum. Para varsa veriyorum, para yoksa vallahi Allah'ım şahit böyle veriyorum. Ne yapacağız abi?
E, insanlar e, veresiye vesaire yazdırıyor mu? Bunları alım gücü nasıl?
Yazdırıyorum, yazdırıyorum, acıyorum, yazdırıyorum vallahi bu defter burada. Siz okumuş da var bakın. Yazdırıyorum, mecbur yazdırıyorum. Adam aç ablam beni yavranıyor, veriyorum. Adam diyor Allah aşkına para yok, şu yok. Yazdırıyorum. Bir de bu tarafta getirdim, tamam mı kardeşim? Ha, bunu kapattım bu tarafta geldim. İşe bak şöyle.
Evet, bakkaldayız. Teyzemizin e, veresiye defterindeki borçlarını hesaplayacağız. bin yedi yüz otuz altı on T L.
Yazacağım mı diyor.
Ha, selamünaleyküm Vasfiye teyze.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür Allah'a, seni sormalı.
Sağ ol canım, Allah razı olsun.
Ya sen e, haberde duyunca çok ağlattın bugün beni. Çok
Canım benim, Allah razı olsun. Teşekkür ederim canım benim.
Sen insanlara elini uzattın e, o yok halinle. Rabbim sana daha çok versin inşallah.
Canım benim, Allah razı olsun senden.
Versin.
Sağ ol.
Sen yine öyle yardımcı olmaya, insanları hiçbir zaman geri çevirmemeye dikkat et, özen göster. Rabbim sana inşallah daha iyi kapılar açacak.
Ben bilim bu, ben hayatıma yalan söylemem. Kimse kandırmam. Efendim?
Memleketin neresi senin?
Annem benim Hataylı, ben yirmi beş senedir ben buradayım. Hemen
Tamam. E, ellerinden öpüyorum seni.
ben sağ ol canım benim.
E, kucaklıyorum seni.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Bizim de hayrımızı kabul etsin inşallah.
İnşallah kabul eder annem, inşallah annem.
Tamam mı?
Allah yolunu açık olsun. İnşallah ayağını da şey, taş değmesin güzel kız.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol annem.
Allah razı olsun.
Bakar yapanlara teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun. Allah bol kazansa olsun. Allah eksik etmesin. Allah bize başımı eksik etmesin. Çok teşekkür ederim. Allah size bin kere razı olsun.
Allah ondan bin kere razı olsun. Veresiye defterlerimizi bir tane hayırsever ablamız kapattı. Allah çoluğunu çocuğunu bağışlasın. Bundan artı bir de Yenidoğan'daki bir tane bacımıza kardeşimize yardım etti. Allah onun yolunu açık etsin. Rabbim ona yardımcı olsun. Allah çoluğunu çocuğunu bağışlasın.
Mustafa yapın, buyurun, kırabileceğim senin arkadaşım.